YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün pişmeyen pasta yapıyorum. Daha önce hiç mutfağa girip e, pasta yapmadıysanız bile bu tarifi çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Hazırlama süresi de oldukça kolay bir tarif. Öncelikle e, krem şantiyi çırpıyorum. iki poşet toz krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle güzelce kabarana kadar çırpalım. Daha sonra içine e, damla çikolata ekleyeceğim. Bir çay bardağına yakın ekleyebilirsiniz veya e, daha az miktarda eklemek isterseniz bu kısım isteğe bağlı. Damla çikolatayı da güzelce karıştıralım. Ben tariflerimde genelde e, hazırlık e, aşamalarını kendim yapıyorum. Pandispanyaları olsun, e, çoğu kremayı. Ama bu tarifte krem şanti ve hazır pandispanya kullanıyorum. Pişirmeden e, sadece şekil vereceğiz. Bir tane e, yuvarlak kesiciyle veya bir kapak olabilir, bardak olabilir. Pandispanyayı e, yuvarlak olacak şekilde keselim. Ben dört tanesini biraz daha büyük, iki tanesini de böyle biraz daha küçük olacak şekilde kestim. Çalışıyorsanız veya öğrenciyseniz, fırınınızla ilgili problem varsa, pandispanya pişiremiyorsanız hazır satılan pandispanyalarla çok güzel pastalar yapabilirsiniz. Bu da onlardan biri. Görseli de gerçekten çok güzel oldu. Kenardaki parçaları mutfak robotuna alıp onları güzelce bir kum haline getireceğim. Veya elinizle çok küçük küçük ezmeden ufalayabilirsiniz. Ama robotta yaptığınız zaman hepsi aynı boyda, aynı eşitlikte daha düzgün oluyor. Rengi biraz açık. Kakaolu pandispanya kullandım bu arada. Ama biraz daha koyu olmasını isterseniz içine bir tatlı kaşığı kadar veya daha az miktarda kakao ekleyebilirsiniz. Şimdi kestiğimiz pandispanyaları sütle ıslatalım. Biraz damla çikolatalı krem şantiden sürelim ve ortasına muz ekleyelim. Üzerini tamamen kaplayıp böyle yuvarlak bir formda bir kaşıkla veya spatula ile üzerini düzleştirelim.
Üzerine en başta e, kek kırıntılarından döküyorum e, ve o saatten sonra elimle düzeltebiliyorum. En başta biraz yamuk olabilir ama kekler geldikten sonra elinizle çok rahat e, yuvarlak formda şekil verebiliyorsunuz. Hazırlaması en kolay köstebek pasta sanırım bu diyebilirim. Aslında pandispanya çok büyük değildir ama e, yine de bu tariften on tane çıktı. Diğerlerini de yine aynı şekilde kaplamaya devam ediyorum. Sanırım sayfamın en kolay e, pasta tariflerinden biri. Normal klasik köstebek pasta görüntüsü bu şekilde. Üzerine e, meyve koyulabiliyor ama ben çok hafif kaşıkla bastırıp beyaz çikolatayı rendeledim. Üzerine bir çay kaşığı dolusu kadar beyaz çikolata ekliyorum. E, görüntüsü de bence böyle güzel oldu. Biraz daha köstebek pasta görüntüsünün de e, dışında oldu. Üzerine çilek koyabilirsiniz, vişne koyabilirsiniz veya sadece e, kendi orijinal görüntüsünde bırakabilirsiniz. Her şey hazır olmasına rağmen e, görüntüsü, tadı bence çok güzel oldu. Pratik, çok kısa sürede hazırlanan mini pastalarımız hazır. Kıvamı da bu şekilde. Yorumlarınızı bekliyorum. E, kolay bir pasta oldu. Ayrıca videoya beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.